Herkese selamlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün size Özge Yağız ve Gökberk'ten yepyeni fotoğrafları sizlere sunuyoruz. Sevenlerini yalnız bırakmayan ve izleyicilerine, sevenlerine tezi tez tez sevindiren iki güzel oyuncu yeni paylaşımlar ile yeniden ekranlarda. Buyurun izleyin. Yorum ve fikirlerinizi yazmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.
Zeynep Polat'tan herkese merhaba değerli müşterilerim, takipçilerim. Kim gelmiş?
En sevdiğimin yanına geldim.
Özge Yağız'ım gelmiş, benim bebeğim gelmiş, taş altınım gelmiş. <laughs> Özgeciğim, bana diyorlar ki kuzum, ekran önünde mi hep böyle güler yüzsünüz, rol mü yapıyorsunuz diyorlar. Sence kuzum?
Hayır tabii ki de ekran önünde gerçekte olduğunun yüzde on beşi kadar.
Değil mi? Değil mi?
<laughs>
Diyorum ki ben olduğum gibiyim diyorum ama bazıları beni tanımayanlar bilmiyor.
Evet.
Siz diyorlar numara yapıyorsunuz, D M'den atıyorlar.
Hayır.
Gerçekten öyle değilim. Değil mi Özgeciğim?
Hayır değil.
Değil mi?
Beş bin kat daha iyisi.
Oo, kuzu, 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 kuzu canım benim, canım Özgem.
Anne o. <laughs>
Hoşça kalın, mutlu kalın. Seni seviyorum Özgem. Hoşça kal.
Ben de seni çok seviyorum.
Evet.